Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LoL sürpriz yumurtasını açıyoruz.
Evet arkadaşlar, Kumsal şimdi LOL'ün sürpriz yumurtasını açıyor. Bakalım içerisinden ne çıkacak acaba? Sen biliyor musun içinden ne çıkıyor Kumsal? Yardım etmemi ister misin? Bence başarabilirsin. Evet halacığım. Hadi hadi, herkes çok merak etti. Çabuk. Başarıyorsun. Evet.
Hoppa.
Açamadın mı? Açılmıyor mu?
Dur, açılacak. Alo.
Bakayım bakayım bakayım.
Bak bakalım.
Bakalım, biraz yardım edelim Kumsal'a.
Bakın arkadaşlar.
Evet halacığım.
Bakın.
Onu da yeni mi aldın?
Evet.
Hmm, gösterdin mi arkadaşlarına?
Evet.
Evet, şunu şuradan alalım. Aç bakalım, acaba içerisinden ne çıkacak? Aç bakalım ne çıktı?
Bant çıktı yine bir. Buradan.
Yine bir bant. Ne kadar zor bu sürpriz yumurtaları açmak, değil mi?
Bence de. Evet. Hep bir şeyler çıkıyor.
Evet.
Sen burada bekle. Kardeşini de çıkartayım.
Kardeşim de mi?
Evet, kardeşi var.
Kardeş o bant mı?
<laughs>
Evet. Evet hadi Kumsalcığım. Evet.
Sen de burada dur. Bir tane daha kaldı. Kalmadı.
Tamam mı? Ah. Ay ne çıktı içerisinden Kumsal? En sevdiğin şey galiba bileklik.
Göster. Doğru. Bir tane,
Ay, şuradan alalım.
iki tane sticker.
Evet.
Bileklik.
Evet, sen çok seversin.
Yüzük.
Aa.
Bu neydi? İsmini unuttum. Sakızlar.
Evet, ama galiba o sakızlar biraz ekşi sakızlar.
Bence de.
Başka?
Bileklik.
Evet.
Kalp.
Kumsal bileklik çok seviyor arkadaşlar.
Burada da şu var. Hadi açalım birlikte.
Aç bakalım. Kumsal bugün birazcık hasta.
Hadi.
Biraz öksürüğümüz var değil mi?
Hı hı.
Hmm, neymiş o alacağım?
Bu yapılmalı.
Hmm, evet. Ne o?
Stres çarkı.
Evet, stres çarkı. Sen galiba çok streslisin. Biraz stres atarsın.
Durun. Yapılması niye burada yazmıyor?
Tamam, sen yaptın zaten. Evet arkadaşlar, sakızlarımız, bilekliğimiz ve stres çarkımız. Hepsi bu kadar.
Durun arkadaşlar, yapmaya çalışıyorum buna. Yardım eder misin?
Şunu alayım. Bakayım.
Dur.
Ah, biraz zor oluyor. Tamam hadi. Helal alacağım. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar değil mi?
Hayır! Bunların hepsini göstereceğim.
Gösterdin ya. Kumsal videoyu kapatmak istemiyor. Helal.
Bak.
Tamam, onu sonra bakarız.
Bakın arkadaşlar. Bir tane de
Helal.
şöyle bir
Bileklik, evet.
bilekliğimiz. Sakız. Bu. Durun.
Evet, Kumsal'ın en sevdiği şeylerden bir tanesi ne?
Arkadaşlar. Sticker. Durun arkadaşlar.
Evet.
Durun. Sticker'ı çıkarayım. Bir şey göstereceğim.
Helal anacığım. Kumsal.
Durun. Durun arkadaşlar, size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Hmm, o sürpriz.
Hmm, merak mı uyandırıyorsun sen? Ama stickerların yeri siyahların değil. Evet, şimdi böyle veda edebilirsin. Hadi bakalım. Onu da tak.
Bu da yapılmalı. Durun arkadaşlar, size bunu da göstereyim. Nereden açılıyor kız bu?
Bakayım.
Dur, buldum.
Her şeyi de biliyorsun. Ne o? Yüzük mü?
Evet.
Nasıl bir yüzükmüş o? Göster bakalım.
Dur, yapılmalı.
Ay hadi Kumsal'cığım göster bakalım yüzüğünü. Nasıl bir yüzük? Aa!
Pervane.
Pervane yüzük. Evet, onu da tak. Hadi o şekilde veda et şimdi. Ne diyorduk?
Evet, evet. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.